Hamas'ın bu geçen sene e, yedi Ekim'deki İsrail saldırısı ardından İsrail'in gerçekten bir yok etme, Filistinlileri yok etme e, kampanyasına girişmesi falan dengeleri değişti. Değişen şu oldu. Değişen İsrail'in askeri stratejisi oldu. Şimdi İsrail'in askeri stratejisi e, bir anda agresif bir saldırganlığa dönüştü. Yani sadece önleyici saldırılar değil, tam tersine etrafında kim varsa orayı e, boşaltma, temizleme, e, hatta insandan arındırma filan gibi bir e, siyasete yöneldi. Bu tabii e, bir parantez açayım ikinci sorunu unutmadan ama onunla da bağlantılı. Yani demografi dedin, e, şey dağılımı dedin, nüfus dağılımı dedin.
Hı hı.
Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin güneyinde, Türk sınırlarında e, şeyi desteklemesi, P K K'nın Suriye kollarını desteklemesi, hatta e, iki bin on beşten itibaren oraya işte bir paravan örgüt kurdurması, e, Suriye Demokratik Güçleri diye. E, onun da nedeni şey, e, doğrudan Amerikan Özel Kuvvetler Komutanı emekli olduktan sonra açıkladı. E çünkü Y P G C I A raporlarına göre de P K K'nın uzantısı sayılıyor. Yani güya e, böyle başka bir isimle. Hatta adam bunu açıklarken kitapta da <laughs> yani burada da ayrıntılarıyla var. E, adam böyle kahkahalarla açıklıyor. Ya bir de demokratik eklemişler isimlerine, iyi mi filan diye. E, böyle yani. Şimdi oradaki e, amaçlardan bir tanesi, evet görünürdeki amaç, gerekçe işte e, IŞİD'le, DAEŞ'le her neyse mücadele. Bu arada bu IŞİD DAEŞ ayrımına da kitapta değindim. Ya biri Türkçesi, biri Arapçası. Yani, yani DAEŞ Arapçası, IŞİD Türkçesi, ama Türkçe söylediği zaman orada İslam devleti dendiği için o yani işe gelmiyor.
Evet, aynı ikisi de.
E, fakat <laughs> hani burada bizler de biraz tuhaf durumda kalıyoruz. Yani biz P K K'ya Kürdistan İşçi Partisi demiyoruz ki. Onun da Kürtçesini söylüyoruz P K K diye. <laughs> Her neyse yani böyle bir çelişkiler de var.
Evet.
Ee, şeyi e, yani DAEŞ'le mücadele e, diye ek olarak asıl hep söylenen, bunu hani e, şeyler de söylüyor, P K K'lılar da söylüyor, İsrailliler iyice açıktan söylüyor. İran'la, yani İsrail'in İran'a karşı bir ön savunma şeyi, orada işte Arap olmayan, İslamcı olmayan bir varlık, silahlı varlık diye. Ama İsrail'deki bu e, strateji değişikliği bir vadede onu önemsizleştirebilir artık. Yani bu, bu çok e, önemsediğim bir şey. Buna pek kimse e, dikkat etmiyor. Yani şöyle bir şey var e, Enver. Yani e, mesela diyoruz ki Suriye'de dengeler değişti. E çok güzel, Suriye'de dengeler değişti ama Suriye'nin doğusunda dengeler aynı kalıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Yani <laughs> bir yerde, yani bir yerde bir değişiklik varsa biliyoruz ki bu domino etkisi gibi, değil mi? Her tarafı birden değiştiriyor.
Her yerde değişmesi lazım.
Evet, aynen öyle. Dolayısıyla hani efendim artık Suriye'de e, İran'ın rolü azaldı, doğru azaldı, tamam mı? Ama e, şeyin e, işte S D G'nin rolü aynı kalıyor filan. Ya böyle bir şey, hani Demirel'in çok güzel lafları vardır ya, kardeşim eşyanın tabiatına aykırı filan diye. <laughs> Yani bu eşyanın tabiatına aykırı bu yani, bir yerde de aynı coğrafyada bir şey değişiyor, öbürü aynı kalıyor filan diye düşünüyorum.
Yalnız şunu da, şunu da anlıyoruz herhalde, bir e, e, biraz ironik bir durum ama onu da söyleyelim. Yani IŞİD DAEŞ e, şeyindeki e, e, kamuflaj nasıl bir kamuflajsa aynısı Suriye Milli Ordusu, Özgür Suriye Ordusu gibi.
Bravo.
E, yani Orta Doğu'da H T Ş dahil kim hangi gün terörist, hangi gün kahraman, kim ne, ne zaman egemen, ne zaman şey dışı falan, yani e, bu ibretlik olması gerekir. Çünkü bence Türkiye'nin özgün durumu bunların dışında kalabilmesiydi. Benim en büyük endişem, e, Mustafa Kemal'in de herhalde en büyük olmasının nedeni bütün bu e, e, kurgunun dışında kalabilen bir ülke. Kör, topal ama işte demokrasi, laiklik falan. Şimdi e, çok acayip bir şey oldu. O yüzden Suriye'nin demografik yapısını da sordum. Onlar ne olacak diye.
Evet.
Adım adım gidiyoruz. Teröristle normali ayırmaya çalışıyoruz. <laughs> Meşruyla teröristi.
Ya çünkü çünkü e, şey var. E, yeni yeni artık kuram, kuramsallaşmaya başladı söyleyeceğim şey. Bunun adını da Gerasimov doktrini diyorlar. Gerasimov doktrini.
Hı hı.
Yani Gerasimov şu anda Rusya Federasyonu'nun Savunma Bakanı.
Hı hı.
Ee, Gerasimov doktrini aslında Soğuk Savaş'tan da önce e, Amerika Birleşik Devletleri'nin daha çok uyguladığı ama şu anda çok daha fazla uyguladığı ve artık herkesin uyguladığı bir şeye dayanıyor. Özeti şu: artık savaşlar büyük ülkeler arası cephe savaşları e, şeklinde değil ama vekil güçler aracılığıyla e, gerçekleşecek. Yani bu aslında gerçekleşiyor. Şu anda onu gerçekleştiriyor.
Vekalet savaş, vekalet savaşları dediğimiz bu değil mi?
Vekalet savaşları da bunun bir türevi oluyor. Yani bu konseptin bir türevi vekalet savaşları oluyor.
Hı.
Yani bunu da en açık, en çıplak şekliyle Ukrayna'da gördük. Belki hatırlarsın, geçtiğimiz sene zannediyorum üç senatör Ukrayna'yı ziyaret etti dayanışma şeyi diye. Tabii onlar doğrudan silah endüstrisinin şeyleriydi. Hani sözcüleri gibi insanlardı. Bir tanesi gerçekten e, utanmadan şeyi söyledi. Biz dedi normalde harcayacağımız bütçenin yüzde üç buçuğunu harcayarak dedi işte Rusya'nın yüzde elli bütçesini bitirdik dedi. Ha, arada Ukrayna askerlerini öldürtüyorlar. Hani Rusya'da e, uzun süre e, Afrika'da, hala da öyle. E, bu Wagner diye e, bir şey var, paralı asker ordusu var. Ukrayna'da da onu kullandılar. Baktılar adamlar isyan etti. Bu sefer başını <laughs> uçak kazasında ölmüş oldu neredeyse. Ondan sonra idare ediyorlar. Ama bütün şeye baktığımızda işte Suriye Milli Ordusu'nda Türkiye'nin bir vekil gücü sayabiliriz. Aynı bakışla S D G'yi de şimdi Amerika'nın vekil gücü sayabiliriz. İşte e, İran'ın vekil gücü Hizbullah'tı. Şimdi o İran'la beraber kendi kabuğuna çekilmiş durumda filan. Yani baktığımız zaman aslında bu hani Gerasimov doktrini diye benim bir çerçeve, bakma çerçevesi önerdiğim şey oraya oturuyor her şey. Yani
Peki, e, çok özür dilerim. Burada kritik bir şey var.
rica ederim.
Hani bu demografik yapıyı da e, konuşmak için ona da bir yol açsın. Şöyle bir tablo var.
Tabii tabii onu not aldım, onu atlamayacağız yani.
Ha, aha, yok. Şöyle, evet lütfen. Şöyle bir şey var. Biz eskiden Soğuk Savaş zamanında hatta Türk Dışişleri'nin de e, eleştirilmesine rağmen başarılı bulduğum belli bir ezber üzerinden oldu, e, olsa da doğru ya da eğri bir strateji geliştirilir ve e, e, belirtilir ve bunun üzerinden bir dış siyaset uygulanırdı. Şimdi e, iki kutuplu dünyadan önce tek kutuplu sonra çok kutupluya geçip e, farklı türden bir takım dağılımlar oldu.
Şimdi kutupsuz. Şimdi kutupsuz artık.
Kutupsuz, kutupsuz.
<laughs>
E, dağıldıktan sonra tabii pek çok şey değişti. Hemen şunu söyleyeceğim. Bu yanımızdaki fiili durum mesela birçok insanın görmediği ama Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren ilginç bir şeyi ortaya çıkarttı. Dün e, Hamas'la yani Filistin e, güçleriyle e, bugünkü H T Ş güçleri arasında ciddi gerilim ve çatışma olduğu söylendi ve e, İsrail'deki direnişçilerin silah bırakılması, e, yani daha doğrusu Filistin'deki direnişçilerin silah bırakılması istendiği söylendi. Yani komşumuz İsrail hem fiili olarak komşumuz diyorum buna, hem de vekiller kanalıyla da komşumuz oldu. E, İsrail'de e, Hamas'ı meşru sayan, Hamas'la birlikte dertlenen e, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti aynı zamanda Suriye'de komşu olmak ve oradaki iktidarı da tanıyor. Ve bizim pozisyonumuz kutupsuz ama biraz da kıblesiz hale e, geliyor. Bu, bunu da bir değerlendirelim mi? Çünkü şey değişti.
Çok, çok kilit bir nokta bu, biliyor musun? Çünkü e, bu işte yeni savaş kompleksi ko- konsepti, yeni e,